Haydi. Bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dört oynuyoruz. Siz yokken e, yanımda bir de Alikan var. Hoş bulduk desene amına koyayım.
Hoş bulduk.
Ee, şey siz yokken biz sekseninci kapıya ulaştık. E, ikinci C iki öldük. Alikan öldü. Ben de bir tane kapıyı geç geçemedim. Orada takıldım.
Arkadaşlar ben normalde yüzüncü kapıya geldim ama yanlış yere gittiğim için iki saat.
Ya ben de ilk yanlış yere gittim, sonra düzelttim. Oradan dönmedim, sonra üçüncü dönüşte bir takıldım, orada öldüm işte.
Ben de, ben de. Ha, ben de.
Sonra giderken ellerde öldüm. Tekrar oynaya bastık.
Tekrar oyna. Bu sefer yüze geleceğimize inanıyorum. <laughs> Yine bu haç alacak çünkü bu ambuş haç tutmayı almamış rozetini.
Aynen. Aynen ya. Alamadım onu. Ama bir tane rozet aldım yeni.
Ne?
Az önce. Hani bir tane şey var.
Aa sen kanka sen Umbom rozetini aldın mı?
Ne?
Umbom.
O ne?
O almış haç tutma.
Ambuşaç.
Aha. Tuttun mu?
Tutamadım ya.
O zaman kanka bu haçı sen tut. Ben tuttum zaten, sen tut.
Arkadaşlar e, biz Alikan'la konuşacağız. O yüzden siz bir tek videoyu izleyin. Ben yani konuşmayacağım. Benim konuşmamı beklemeyin.
Kanka maymuncuk ve çakmak.
Bir dakika ben ta şeyi...
Onlar önemli. Maymuncuk ve çakmak önemli.
Bir dakika lan, şarj var mı?
Hangi şarj?
Samsung.
Kanka ama bunda takılı.
Hayır, Samsung kalın şarj.
Hayır kanka bak bunda takılı.
Ben içeride oynarım, olmaz mı?
Ama kanka konuşamayız ki.
Yok. Ben şurada yerde şey, hı, bir dakika. Benimki ama beş galiba. Ya da biz şey gel
İkili priz o. Dur kanka şurada oyna, sen yerde oynayabilir misin?
oynarım.
<gasps> Dur dur lan. Sen şuna tak dur. Sen şuna tak. Ama bu sıcak olmuş dur. Bu biraz soğusun. Ben şuraya takayım, sen şuna tak.
Tamam.
Öyle oyna.
Ben şimdi yerde mi oynayacağım, sen mi oynayacaksın?
Ben, hayır ben yerde oynamayacağım. Buraya takacağım, buraya uzanıyor. Sen şuraya takarsın. Oraya uzanıyor bu şarj aleti.
Ha, tamam.
Ama bir soğusun.
Tamam, benimki benim tablet biraz soğusun, beni bekle.
Dur ama dur. Sana bir tane şarj aleti.
Ha.
Dur tabii o olursa.
Tamam, ben seni bekliyorum.
Bu olur mu? Bak şu. Şu olur mu?
Kalın mı?
Bak şu kalın.
Olur.
Tamam.
Samsung mu?
Ee, bilmem. Annemin telefonu Samsung oluyor.
Tamam.
Babamın telefonu Samsung oluyor.
Bakayım bir. Oluyor.
Tamam. Sen orada oyna.
Kalın.
Bu da soğusun, ben buraya takarım.
Benim tablet solmuş ha.
Hayır, bilgisayarın şarj aleti.
Ay külçe. Ay külçe.
Bu ne? Bakayım.
Ne, külçe demişim ya.
Oha. Külçe değilmiş. O sahte külçe.
Hayır, iki tane şey yani iki tane altın.
Hayır, onlar bir tane külçe etmiyor.
Biliyorum. Bak gözüm kaşındı bir dakika.
<laughs> Ben şu gözümü kaşıyamam. Beş para.
Sen gö sen gözünü kaşıyamazsın çünkü şey var.
Hayır, sadece bu gözümü kaşıyabilirim ama bunu kaşıyamam.
Çünkü şey taş taş değil mi?
İlaçlı. Taş, ama taş, taş çıktı ki. Şey. E, ilaç damlattık o yüzden.
Hı.
Açamam.
İlacın e, etkisi gidince
Yok, dokunamıyorum da şey, gözüm neydi? O damlalar bitene kadar böyle duracağım, dokunmayacağım. Beş.
arkadaşlar bir de e, az önce oynadığımız siz videoyu çekmeyi unutmuştum.
Hı hı. Yok, ben bunu hatırlattım.
E,
Kanka silence.
Sek mi geliyor lan?
Yo, silence oğlum. Silence fotoğrafı.
Hı. Ben de C iki sandım. C iki anladım ben.
Brrr. Ne yapayım?
Arkadaşlar bir külçe çıksın zaten iki yüz liram falan olur. Falan olur.
He, üç yüz otuz olur. üç. sekiz pardon sekiz. Ne üç lan?
Amına ne üçü? dokuz.
<laughs> dokuza gidiyor sekiz. sekiz de dokuz. Mum benim al. Yok. Senin ışığın var mı?
Yok.
Be benim var. Keşke almasaydım ya.
O yüzden mumu.
Ana ben daha para harcamayacağım artık. Çünkü param artık yeter ya. Sen beleşe geçiyor.
Ama ben geliyordum arkada kaldığım için.
Aman glitch atsan. Halt gelme lan. Işıklar çok yanıp sönmesin. Halt geliyor, yalt yiyoruz. Yalt ediyoruz. Yalt ettin. Yalt ettim. Pes. Gel.
Lan?
Ne?
Backroom. Ay backrooms demişim. Neydi lan onun adı?
Musu sesi.
Rooms.
Oğlum odalar desene kısaca.
Ben şifre adını biliyor muyum?
Öğrettim ya sana, hadi şurada. Hah! Buldum ya anahtarı. İşte pis deme ya. Hurry.
Bazen bana pis, pis etmiyor.
Bazen, bazen de sessiz geliyor. Demek ki.
Evet, hayır ama şeyde oluyor işte. Burası benim.
Ha bak gir dibinde.
Lan.
Çık çık.
Ç- gir.
Şimdi gir ya.
Çık.
Çık. Atmadı bak. Onun içine atardı bak.
Hadi.
Bazen ben algılamıyorum ha.
He. Ne haber? Nasılsın? Beni glitch atmasını istiyorum. Glitch rozetini almadım da yanlışlıkla.
Onu almadın mı?
He.
O zaman ben gidiyorum.
Şaka yaptım. <laughs> Lan. Yol dedi. Geliyor.
Ne?
Para para para.
Şu an önemli mi? De değil. Şu an rush geliyor. Gelmiyor lan.
Of fake ya. Ey, ne yapıyorsun?
Neredesin?
Geri gidiyor olabilir mi?
Neredesin?
Hay Allah'ım.
Ha buradasın.
Buraya bak, burada para var.
Tamam.
Gösteriyorum.
iki yüz liram oldu.
Ya tıklatma.
Başlayacağım ben seni tıklatmana.
Ben senin anneni tıklattıracağım.
Hani küfür etme.
Siz etmiyor diye. Bak yirmi geliyor. İhanet etme. Gel. Sonunda girdim.
Son dakika girdim.
Son anda girdim. Son saniyede girdim.
Ben de.
Son saniye. Son saniye beyler.
Beni bekledi ha.
<laughs> Geliyor.
Bu sefer,
O kadar kapıda atar mı lan glitch? Kanka ben buldum, çık ya. Ya bak orada bak bedava. Bekliyorum lan.
bu sefer sen bedavaya.
Tamam sen ara.
Orada mı?
Sen bul. Vent'te. Vent'te vallahi trollemiyorum Vent'te. Açtım. Çık. Açtı.
Açtım.
Tamam ben çıkıyorum. Ben kapıyı açmayacağım. Bekleyeceğim. Vallahi.
Arkadaşlar video bu sefer de bayağı sürebilir.
Evet.
Çünkü yüzüncü kapıya ulaşmaya çalışacağız.
E, ben ulaştım iki kere ama zor oldum.
Aynen bu ikinci sikte zor olmuş.
Ha ikincisi ilk değil.
Ay ikinci sik demiş.
Ben o ben
İkinci figür işte.
e, kaçtı?
Unuttum işte.
yirmi dört yirmi beş kanka. Uğurlu sayının bir üstü. yirmi beş kanka bak dur.
Ha tamam.
Bak burada gösterdiğim yer doğru. Şimdi gösterdiğim yer fake. Orada doğru.
Ha tamam.
Doğru. İstiyorsan bak fake kapıya giriyorum. Hadi ben bye bye.
Lan bu yemin ederim girme.
Hey, o fake lan.
Ölürsün.
Tamam tamam. Tek atmıyor ki zaten.
Biliyor.
Tek atmıyor.
Ama hard modda girsen tek olur.
Pum pum. Ya da senin gözünü alıyor. Mor ışık senin gözünü alıp ölüyor.
Kanka hadi.
Ace çıktı.
Timothy, Timothy mi Ice mı? Yanlış söyleme.
Ağzım.
<laughs>
Timothy ismini bilmiyorum ya. Ace de dilime dolanmış.
Bye.
Hadi gel gidelim.
yirmi altı fake bura bura. Do- gösterdiğim yer doğru. Dermişim. Fake yaptım. <laughs> yirmi beş.
yirmi altı.
yirmi altı bura. Bakayım. Kanka. Şey şanslı kapı.
Ha tamam. Şanslı kalp. Allah'ım sen, sen ha, tamam.
Çekmece, çekmece var.
Çık lan.
Çok para çıkıyor. Çıktı mı?
Canımı fullledim.
Kit mi vardı?
Evet. Bir bok olmaz olur ya. Ay bir bok olmaz ya küçücük şeyde.
Bam. He, kesinlikle. Fake mi? Geliyor sanki. Işıklar çok uzun uzun yanıp sürerse halt geliyor demek.
Biliyorum.
Geliyor geliyor.
Anamını.
E halt geliyordur.
Geliyor.
Gir. Çık.
Çık. Sende ses geliyor mu artık?
Gelmiyor. yirmi sekiz senden geliyor. Senden duyuyorum.
He.
yirmi sekiz. Şanslı kapı var. Şanslı kapı var.
Bakayım lan. Ha tamam. Lan lan lan.
Çekmece.
Ah, buradan çıktı. Çakmak.
Tamam.
yirmi dokuz.
Doldurdun mu? Yok doldurmamış. Var mı?
Daha yirmi iki yüz sekiz var. Daha iki yüz sekiz, iki yüz seksen liram var. iki yüz sekiz ne lan? otuz.
otuz bir, otuz iki.
otuz bir.
otuz iki.
Nereden biliyorsun lan?
He. otuz bire gireyim işte istersen.
Tamam sen doğruya gir.
Bak. Bak girdim. Halt geliyor.
Ne yapma?
Şaka yaptım. Sikim geliyor.
Nah göz.
Gözü var. Gözünde halt geliyor mu ki?
Nah gelir.
Gelmedi.
Nah.
otuz üç. Çakmak çıkarsa benim çünkü dolması gerekiyor.
Benim bende çakmak var.
Hap var al.
Niye ki?
Hap al, sen geçemiyorsun.
He doğru.
Sen zor, zor geçiyorsun. En azından ben zor zor geçiyorum.
Ama sen geçiyorsun.
Tabii o öyle sıkıntılar olur.
Videonun sahibi benim ha.
Doğru.
Vallahi seni videodan kovarım. Videodan kovarsam iyi olur.
Ne?
Nah gelir.
otuz bir gelir. Lan gelmiyor mu?
Oğlum gelmiyor gelmiyor.
Gelmiyor mu ha?
Ya kim girdi ya?
Sen gelmiyor mu? Sen gelmiyor mu diyorum. Bir dakika lan.
Geleyim. Ha içme hemen. Sonra hapın bitince Sercan. Lan oltuma yaptım.
Geliyor.
Çıkmasın.
Ben de altıma yapacağım lan. Gerçek hayatta altıma yapacağım.
He? Eğil. Kalk eğil.
Sağ mı sol mu?
Sol. Sağ sağ.
Tamam.
Ya yönleri karıştırıyorum. Sağ sol.
Ya öldüm ya.
Canlanacak mı?
Hayır.
Yok ya sen ikinci sikte canlan. Ellere yakalayayım. Uf. Mülk yakalandım kanka.
İşte sen orada tekrar oyna ya.
Zor olduk ya.
Sen orada zaten yapmasaydın.
Yönleri karıştırıyorum. Şurası sağ, şurası sol. Yönleri karıştırıyorum.
Sen sonra sol dedin, sonra sağ dedim. Ben soldan gittim ilk dedim. Ne? Arkadaşlar bu son oynayışım. Vallahi bir daha karıştırırsam bir daha karıştırırsam vallahi oynamayacağım.
Ben sadece sen de yönlere bak.
Ama ben de bilmiyor, unutuyorum.
E ben sanki unutmuyorum ya.
Ulan.
Ben sanki hatırlamıyorum ya. Ben de hatırlamıyorum.
Senin taktiğini unutuyorum ben.
E tamam. Bak sağa bakacaksın. Kapı yoksa hemen sola geçeceksin.
Kapı yoksa mı gideceğim?
Yani hayır, kapı kilitliyse geçmeyeceksin.
Ha.
Sonra so- sola gideceksin. Tabii sağda kilitliyse. E- eğer ikisi de kilitliyse düz. Anladın? Koçum.
Anladım. Buldum ha anahtarı.
İnşallah anlamıştır. Lan tek attım la. Uuu para bana dokunmadım. Para bana dokunmadım. Aç.
Para yoktu ki.
İyi, iyi ki.
Şanslı kapı mı lan o? Değilmiş.
Yok ya.
Isırmış birisi.
Durmuş.
Rush ısırmış.
Yok ya ambuş acıkmıştır.
Rush.
Rush iki saattir geliyor ya.
Amış. Ham.
Yok ya ambuşa ben haç tuttuğum için ambuş daha çok acıkmıştır. Rush'a hiç aç tutmadım. Ambuş ilk Rush.
Ben bir kere zorunda kaldım, tuttum.
A, kime?
Rush'a.
Sende Raşa e, şey var mı?
Hı hı.
E, haç tutma şeyi.
Hayır, e, dedemin telefonunda var. Oh.
Yedi.
Ama bu işi geçme de var.
Ambush ben de geç.
Ama ama annemin telefonunda, annemin telefonunda Jack ile karşılaş.
Ay ambuş'a geçemedim. Ay ambuş'u geçemedim.
O sırada Jack gelince ben ben Jenny Jack'ini hadi. Pis diyor. Anladın mı kanka benim taktiğimi?
Aynen anladım da bazen unutuyorum.
Tamam, unutma. Bu bak bu turu unutma.
Alikan sen şarjda taktın mı?
Sıcak olmuştu. Ha şimdi soğuk olmuş. Dur kanka beni bekle.
Ay bir tek para var mı diye bakacağım.
Ha tamam. Kaç olduğunu da bakmadım. on, on iki on üç kanka.
on üç. on üç mü?
Hı hı.
Tamam anahtarı buldum. Ama açmayacağım.
Kanka zaten fake kapı yok ki. Anahtarı ben de buldum, ben açacağım.
Ha. Açma ya.
Açmayacağım, açmayacağım.
Beni bekle. Külçe.
Oha.
Buldum.
Girdim.
Ne geliyor lan?
<laughs> Da da.
Ayıp.
İnşallah duymamışlardır.
Ha neden açıyorsun?
Açıyorum.
Neden kapıyı açtın? Neden?
Ben de <laughs> baktım. Bak açmayacağım. Bim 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 bim.
Bir ambuşa gelemedim ha.
Kanka bu arada ben tek başıma gelmiştim bir kere. Yüze.
Ben bir kere tek başıma yetmişe geldim.
Oğlum tek başıma ben de gel. Ben yüze kadar geldim. Ama geçemedim çünkü.
Ama sen varken seksene geldim ilk, ilk defa.
Ha.
Gel.
Gel.
Hadi kapıyı aç.
Bak artık rekorun seksen. Ne? Ha, açayım dur. Artık rekorun seksen.
Benim gözüm aldı ha.
yüz yapabilir miyim? Yok yapamam da.
Yaparsın. Ya belki yaparsın. Allah bilir.
Ya belki. Evet onu Allah bilir de.
Allah büyük.
İki kere yüz, yüz kere gelmiştim zaten yüze. Ya lag oluyor ya. Geri atıyor sonra geri gidiyor.
Ya o bende de oluyor ya.
Evet o lag benden gıcık oluyor.
Ona ben çok gıcık oluyorum.
Ben de. Geliyor. Kapıyı açmasaydın on beş. Yatağın altına saklanabilir miyim? Yani geliyor.
Gir. Son anda. O kadar rush'a ölüyordum var ya. Son anda çıktım. Son anda çıktım.
Ben Çınar'ın yüzünden e, Rush'a öldüm.
Hmm.
Çınar'ın ha.
Üst çakmak çakmak istiyor mu?
Benim mumum var.
O zaman ben çakmak alayım.
Ama orada
Alınmıyor ki.
yoksa seni
O, o üst rafta zaten para çıkmıyor ki üst rafta. Üst rafta çakmak, el feneri, lockpick
biliyorum. Biliyorum. Onu onu herkes biliyor, Allah Allah.
tarzı şeyler çıkıyor işte. Anahtar.
Hap.
He. on yedi. on sekiz yedi. He, burada fake kapı çıkma. Olsa olsa altta çıkıyor.
Aynen.
Bu abla. Bu abla diyorum. Sercan.
Hı.
Bu arada bak mesela hani doksan dokuzda şey oluyor ya. Bak doksanın şansı şu.
Ha.
doksanda hiç fake kapı çıkmıyor.
on dokuz dakika da on dokuzuncu kapıya girdik. Hem de ikinci elde.
Hı. Hı. Bir. Bir. Aç kapıyı. yirmi. yirmi yirmi bir kanka. O yirmi. Fake kapısı kırılmış. Bir tanesinin. Baktın.
Beni ısırdı. Ya yoktu.
Kanka, kanka bütün hepsi kırılmış fake kapıları düz. Açayım mı kanka kapıları?
Yok. Sakın.
Ama benim sesim yok. Sekiz öldürür ki beni. Sekizden korunmaya çalışıyorum, her yere bakıyorum. Aslında hep pus çıkıyor ya. Tam da hep pis çıkıyor, bana çıkmıyor ya. Gel. Dudut dudut. yirmi bir yazıyor, tamam.
Aç.
Ben diğerleri kırılmış ki. Üst benim, çakmaksa benim, çakmaksa benim.
Hmm. Hayır benim bana.
Hayır oğlum ya, çakmağım az. Uf, al ya.
Bir dakika lan, bir tane daha var.
Ne?
Al çakmağını.
Ben üstten alacağım.
Üstten al, ben alttan.
Ben üstten doldurdum. Ben doldurdum kanka, almadım. Ben doldurdum. Çakmağımı doldurdum ben.
Onun şimdi azdır değil mi?
Yo azdı, şimdi çoğaldı, full oldu. Hadi kadıncık kaldı lan. Kanka burada çok emote çıkıyor.
Sessiz ol. Fake mi o?
Peki ben de de. Hey George.
Fake mi?
Fake. yirmi üç. Şip şip. Şip şip. Gel.
Ne diyorsun amına koyayım?
Babam. Bam bam bam.
yirmi dört. Bir üstü yirmi beş.
He ya. Uğurlu, uğurlu sayı. beş.
yirmi altı.
Geliyor derken. Fake mi? On buş gelirse ne derim? Geliyor. İhanet etme bana lütfen. Çık git. Tamam git. Çık.
Çık. Çık lan.
Oğlum ya. yirmi yedi, yirmi sekiz. Bura. Tamam altı kapalı. Gel. Bura. Orası kapalı. Bam. yirmi dokuz kanka.
Ha, gö
Tamam bak gösterdiğim yer fake.
fake.
Gösterdiğim yer fake.
Tamam, orası fake.
Çünkü yirmi sekize gittik, buraya yirmi sekiz. İstersen gireyim kanka. Ha ha dermiş. Böyle bir şey yapar mı? Sakın açma ha.
Git tamam.
Gel çık. Çekmeceye bak, kapıyı açma sakın. Çünkü sonra ışıklar yanıp söner. Çekmeceye bakmakla uğraşırsın. Bak bak ben açıyorum. Tamam gel doğru kapı.
Hap çıkarsa bana bırak.
üç yüz bir. Kanka para var.
Göz. Bir de göz.
üç yüz bir.
Bak göz. Arkadaşlar bakın.
otuz bir. Kanka otuz bir fake. Bura gösterdiğim yer doğru.
otuz bir.
Dank. Sik.
No.
Sik.
Sakın gitme. Şunu açayım. Tamam. Git.
Ben gidiyorum. Bak kendine ben şimdi bak bana.
Ha, onu biliyorum ben.
Git.
Ben onu kaç kere yapıyorum ha.
Ay. Lan.
Şimdi sik.
Hay Allah belası. Dur ben de.
Bir dakika gitme lütfen gitme.
Lan burada para var. Lan burada para var.
Gitme gitme.
Lan burada para var para.
Ama gitme.
Ya para var.
İleri ileriye gitme ama. Çişim geldi bir dakika. Tamam mı?
Tamam.
Tuvalet.
Şimdi tuvalet mi? Tabletin, tabletin büyükmüş ama benim adım Ali olduğu için ben uzaklaşıyorum. Eğer Sercan tuvalete gidiyor. Sıra bende. Sercan gelene kadar ben susar.
Gittin mi lan?
Trolledin mi?
Sen de biraz gittim ama sike kadar gelmedim.
Tamam.
Sadece biraz uzaklaştım.
Tamam.
Bu kadar.
Gel.
Gel. Ee, Sercan geldi, konuştum.
Sen orada dur. Dur ben gideyim.
Tamam.
Seni görmek istiyorum. Acaba nasıl bir şeymiş?
Bak. Ama şimdi senin yanında doğacağım.
Aynen biliyorum onu. Bak seni gördüm.
Keşke öyle bir bug olsa. Gerizekalı.
Bir kere Egemen abim oldu.
Uf! Sağ, sağ.
Yanlış.
Sağ.
Öldüm. Öldüm.
Bu dur ben geçeyim. Ben geçmem gerekiyor. Ben oynayabilir miyim?
Ha, tamam da oyna. Ar arada sırada ben oynayayım mı?
Tamam, ara sırada sen.
Bazı kapıları.
Tam bazı kapıları sen. otuz dokuz. Oo, fake ya bra. otuz dokuz kırk. Halt mı? kırk. kırk o fake. Para alabilir miyim? Ya ice.
X X. Arkadaşlar e, ben kapat kapatıyorum. Bay bay.
Bye bye. Lan? Hı?